Öylesine oynamam ha.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Yenilince mızıkmak falan yok.
Yok asla.
Şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Bakın dayı geldi bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Of. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha.
Ya dayı ayıp oluyor ya.
Ayıp yatakta olur. Ben kafamı nereye koyuyorsam ayıp orasıdır. Yani kafa deyince hangi kafadan bahsettiğimi anladınız değil mi?
Hasta mısın dayı sen?
Sizin gibi yavşaklara hasta olmamak mümkün mü yavrum?
Oğlum uzay lan bunlar.
Bak adamların içinde seni güldür. Sen niye gülüyorsun oğlum, sikerim ben anasını ya. Ne gülüyorsunuz?
Yapma oğlum, bir şey yapma lan. Mako yapma oğlum.
Olsa da vurdurma, vur yüreğimi vur. Olan olmuş ne olur, hayata bir daha vur. Tanrı unutmuş olsa da. Tanrı unutmuş olsa da.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my 10 in my hand and a gleam in my eye. I'm a low-down gangster, set tripping banker. And my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know.
Why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Been spending most their lives living in the gangster's paradise. Been spending most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most our lives living in the gangster's paradise. Keep spending most our lives living in the gangster's paradise. Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour, everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't.